Ah pişmanlık. Hepimizin kaçtığı, hani şöyle bir halının altına süpürmek istediği o duygu. Ama durun bir dakika. Ya size desem ki bu duygu aslında gizli bir süper güç? Evet, yanlış duymadınız. Bu anlatımda pişmanlığa dair bildiğiniz her şeyi unutun çünkü bakış açınızı tamamen değiştirmek üzereyiz. Hadi, dürüst olun, aklınıza hemen o en büyük keşkeniz geldi değil mi? Hani zamanı geri alıp silmek istediğiniz o an. Peki, sıkı durun. Ya o berbat karar, o büyük hata, bir hata değil de en büyük potansiyelinizi ortaya çıkaracak anahtarın ta kendisi ise? İşte bu fikir gerçekten de her şeyi değiştirebilir. Ama tabii bu süper gücü keşfetmeden önce hepimizin çok iyi bildiği o ağır yükle bir yüzleşmemiz lazım. Neyden mi bahsediyorum? Pişmanlığın ta kendisinden. Hepimiz biliriz bunu. Kaçan o fırsatlar, verilen o yanlış kararlar ve tabii ki geceleri bizi uyutmayan o sonu gelmez keşkeler. Bütün bunlar insana sadece suçluluk ve utanç hissettirmiyor, hayır. Bazen bizi olduğumuz yere çiviliyor, resmen hareket edemez hale getiriyor. İşte tam da bu noktada yol ikiye ayrılıyor. Bir tarafta pişmanlığı bir yük olarak görmek var. Suçluluk, utanç, felç olma hali, kısacası bir zayıflık. Ama diğer yanda bambaşka bir seçenek var. Onu bir süper güç olarak görmek. Yani bir geri bildirim, bir katalizör, bir avantaj, bir güç kaynağı. Bizim yolculuğumuz işte bu ikinci yoldan ilerleyecek. İyi ama nasıl olacak bu iş? Yani nasıl oluyor da bu kadar acı veren bir yük birdenbire bizi ileri taşıyan bir süper güce dönüşüyor? İşte şimdi bu gizli gücü nasıl ortaya çıkaracağımıza yakından bakacağız. Aslında fikir basit olduğu kadar güçlü de. Düşünsenize, pişmanlığın bir zayıflık olduğuna dair size söylenen her şeyi unutun. Biz burada senaryoyu tamamen tersine çeviriyoruz. Geçmiş seçimlerin o keskin acısını alıp onu reddedilemez bir süper güce dönüştürüyoruz. Bu, geçmişle barışmaktan çok daha fazlası. Bu, geçmişi geleceği inşa etmek için bir yakıt olarak kullanmak demek. Peki bu katalizör dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, pişmanlık aslında vücudumuzun bize gönderdiği acı bir geri bildirim sinyali. Hey, bu yaptığın işe yaramadı diyor. İşte biz bu sinyali görmezden gelmek yerine onu değerli bir veriye dönüştürüyoruz. Ve bu veriyi de kişisel gelişimimiz ve gelecekte daha akıllı kararlar almak için güçlü bir kuvvete çeviriyoruz. Yani ne yapıyoruz? Zehri alıp panzehir yapıyoruz. O kadar basit. Tamam, fikir kulağa harika geliyor. Ama bu süper güç nasıl çalışıyor? Yani işin mutfağında neler oluyor? Gelin şimdi bu mekanizmanın adımlarına, yani işin nasıl kısmına bakalım. Süreç aslında şaşırtıcı derecede basit ve mantıklı. Sadece 4 adım. 1. Bir hata yaparsın. Kaçınılmaz. 2. Pişmanlık hissinden kaçmak yerine durup onu işlersin. Neden böyle hissettim diye sorarsın. 3. Olaydan çıkarılması gereken dersi damıtırsın. Ve 4, ki en önemlisi bu, çıkardığın o dersi gelecekteki seçimlerini iyileştirmek için kullanırsın. Çok mantıklı değil mi?
İşte bu sürecin temelindeki büyük fikir de bu zaten. Pişmanlık sandığımız gibi kötü, lanetli bir duygu değil. O bizim doğuştan gelen, fabrika ayarlarımızda olan bir hata düzeltme sistemi. Beynimizin bize "dur bakalım, bu yol çıkmaz sokak, bir dahaki sefere başka bir yol dene" deme şekli. Muazzam bir mekanizma aslında.
Aslında bu düşünce tarzı zirvedeki insanların sürekli yaptığı bir şey. Kaybettikleri maçın kasetini tekrar tekrar izleyen sporcuları düşünün. Ya da başarısız deneylerin verilerini didik didik eden bilim insanlarını. Veya battıkları ilk işten ders çıkarıp imparatorluk kuran girişimcileri. Onların hepsi için başarısızlık bir son değil. Tam tersi, daha iyiye gitmek için paha biçilmez bir geri bildirim kaynağı.
Peki güzel, sporcular, bilim insanları bunu yapıyor da biz, yani sıradan insanlar bu gücü kendi hayatımızda nasıl geliştirebiliriz? İşte şimdi işin en pratik kısmına, yani antrenman programımıza geliyoruz.
İşte sizin kişisel antrenman programınız. Yine dört basit adım. Birincisi, yaşadığınız olayı kendinizi hırpalamadan, yargılamadan bir düşünün. İkincisi, dersi öğrenin. Ben buradan ne öğrendim diye sorun. Üçüncüsü ve bu belki de en zoru ama en önemlisi, kendinizi affedin. O şefkati kendinize gösterin. Ve son olarak dördüncü adım, bir dahaki sefere neyi farklı yapacağınıza dair bir strateji belirleyin.
Bakın, özellikle o üçüncü adımı, yani kendinizi affetme adımını sakın atlamayın. Çünkü kendinizi sürekli hırpalamak ders almanızı engeller. Unutmayın, öz şefkat pişmanlığı bastırmak için değil, onu gerçekten dönüştürmek için elinizdeki tek anahtar.
Bu kası çalıştırdıkça zamanla bir üst seviyeye geçiyorsunuz. Biz buna ön pişmanlık diyelim. Nedir bu? Geçmiş acılardan aldığınız dersleri yeni bir karar vermeden önce devreye sokup olası sonuçları tahmin etme yeteneği. Sanki geleceği gören bir sezgi gibi, değil mi? İşte bu ustalığın zirvesi.
Peki, bu süper gücü ustaca kullandığımızda ne oluyor? Bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Cevap basit. Artık hatalardan korkmadığımız çok daha cesur bir gelecek. Bu zihniyeti hayatınıza entegre ettiğinizde kazancınız gerçekten inanılmaz oluyor. Sizi felç eden korkular olmadan hesaplanmış riskler alabiliyorsunuz. Çok daha cesur, çok daha bilinçli seçimler yapıyorsunuz. Hata yapmanın, yani kusurlu olmanın büyümenin bir parçası olduğunu kabul ediyorsunuz. Ve belki de en önemlisi, hayat size ne getirirse getirsin, sarsılmaz bir kişisel dayanıklılık inşa ediyorsunuz.
Evet, antrenmanınız tam olarak şimdi başlıyor. O yüzden size soruyorum. Hani en başta konuştuğumuz o en büyük keşkeniz var ya, şimdi ona geri dönün. Ve kendinize sorun, bu süper gücü kullanarak o pişmanlıktan hangi dersi çıkaracaksınız?